Nefesim ellerine hasret kalmış besbelli. Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşk, eğer bu aşk yalnızca sana değer.
Kapı çaldı, onu açmaya gittim.
Bu adam yalnızca sana değer.
Batıner geldi çekime de.
Küçük
O sırada bu açılmış.
güzel
Ben bir şey yapmadım.
Aa!
Küçük zürefam.
Yaren teşekkür ederim Lale için. Eda teşekkür ederim Gül için.
<clears throat> Küçük zürefam.
Yine seni düşünürken yağmur
Düşünürken yağmur çiseledi.
nefesim ellerine hasret kalmış besbelli.
Selam Fabricio, teşekkür ederim. Arap ben.
Yine seni düşünürken yağmur çiseledi. Nefesim ellerine hasret kalmış besbelli. Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşk, eğer bu aşk yalnızca sana değer.
Kapı çaldı, onu açmaya gittim.
Bu adam yalnızca sana değer.
Batıner geldi çekime de.
Küçük güzel.
O sırada bu açılmış. Ben bir şey yapmadım.
Aa!
Küçük zürefam.
Yaren teşekkür ederim Lale için. Eda teşekkür ederim Gül için.
<clears throat> Küçük zürefam. Bak zürafa cesedi. Çıkarma onu zaten. Çıkarma.
Yok çıkaracağım. Niye çıkarmayayım?
Ceren sıfır yedi. Teşekkür ederim hediyen için. Tutamam. Tutamam. Ben de yoluma giderim. Bir şarkı daha açacağım ama yapmıyorum. Neyse, açmıyorum. Başka.
Alper Bob bir iki üç teşekkür ederim.
Koskoca market şu telefonu.